Ben eve geçiyorum. Sen bunu teslim et. Umman, İçine bakmak yok. Merak etmek yok. Tamam? Hadi.
Arpa buğday daneler, aman arpa buğday daneler, aman yıkılsın meyhaneler, aman yıkılsın meyhaneler. Terzi direği kırılsın, aman terzi.
Görüşürüz Mercan. Görüşürüz.
Bugün seni kim alacak Mercancığım?
Babam sıra onda.
Tamam, gelir birazdan.
El işi kartları alacağız.
Harika.
Kesik çayır biçilir mi? Soğuk sular içilir mi?
Hey! Açın şunu! Açın şunu! Hey! Hey!
Herkes çıktı.
Tamam hocam.
Babam niye gelmedi?
İşi uzamıştır belki. Ya da trafiğe kalmıştır. Gelir birazdan, merak etme. Hadi gel biz seninle içeride bekleyelim.
Arıyorum babanı şimdi, öğreniriz neredeymiş.
Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor.
Açmıyor mu?
Kapalı, şarjı bitti herhalde. Bir de anneni arayalım, o biliyordur. Ceylin Hanım'ın numarası neydi?
Ama beni babam alacaktı.
Bu kaçıncı duruşmanız bilmiyorum Sayın Hakim. Yorulduğunuzun da farkındayım ama sizden ricam hazır ettiğimiz son tanığı da dinleyip duruşma tarihine öyle karar vermeniz.
Alalım tanığı. Tamam efendim. Savaş Karakuyulu.
Alo.
Ceylin Hanım, Ilgaz Bey gelmedi de Mercan 40 dakikadır bekliyor. Biz daha buradayız ama çok korktu, sürekli ağlıyor. Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor.
Ilgaz ya ah! Nasıl unutursun çocuğumuzu almayı.
Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor.
Of Ilgaz ya of.
Lütfen daha sonra tekrar arayın.
Söyle kraliçem.
Eren, Ilgaz yanındaysa verir misin? Telefonu kapalı, haberi yok.
Ilgaz yok ki, daha gelmedi.
Nasıl gelmedi ya?
Vallahi gelmedi.
İyi tamam, gelince beni arasın lütfen.
Tamam kraliçem, sakin ol, kızma ya. Haber ederim sana.
Tamam hadi görüşürüz.
Mercancığım ağlama artık, hadi annen gelir şimdi.
Gelir gelir bekle. Mercan.
Anne.
Aşkım. Oh. Oh kuzum kuzum. Tamam ağlama.
Gelmedi babam. Unuttu beni. Herkesin anne babası geldi. Bir tek o gelmedi.
Babanın çok işi varmış o yüzden.
İşim var deseydi.
Çok haklısın ama o kadar çok işi vardı ki unutmuş haber vermeyi. Hem bak bunu fırsatı çevirelim mi? Ne diyorsun? Ha? Beraber eğlenmeye gideriz.
Nereye gideceğiz ki?
Hani geçen gün konuşmuştuk ya, sana söz vermiştim. İpucu vereyim. Hani böyle elbiselerimizi değiştirecektik, gözlük takacaktık, bir de bone takacaktık.
Havuz mu?
Evet, havuz. Havuza gidelim ister misin?
Olur.
Tamam aşkım.
Ama babam bizi orada bulur mu ki?
Bulur tabii ki aşkım. Biz de ona haber veririz, tamam mı?
Tamam o zaman.
Çok teşekkür ederim, sağ olun.
Rica ederim, iyi günler.
Görüşürüz Deniz öğretmenim.
Güle güle Mercancığım.
Aşkım benim, şimdi havuzda bir eğleneceğiz. Evet, iyice takalım ki su kaçmasın gözümüze. Dikkat et aşkım, acıtma canını.
Efendim kraliçe.
Geldi mi Ilgaz?
Bilmiyorum, ben de şimdi iniyorum nezarete ama gelmiştir illaki ya.
Tamam, gelince arasın beni, olur mu?
Tamam tamam, unutur muyum hiç, arattırırım mutlaka.
Tamam, unutma hadi bak. Evet minik deniz kızı. Hazır mıyız?
Evet.
Hadi bakalım o zaman.
Ciğerim geldi mi Ilgaz Savcı?
Hayır başkomiserim, gelmedi.
Başkomiserim, bu sorduğumuz şahıs Oktay Ertuğrul.
Heh.
Londra'ya uçuş bileti almış ama binmemiş.
Oğlum nerede lan bu adam?
Bilmiyoruz.
Neyi biliyorsunuz Umut, neyi biliyorsunuz ya? Batırdınız işi ha. Ilgaz Savcı gelsin tek tek üzerimizden geçecek hepimizin ya. Neydi bu karısının adı? Yeliz miydi neydi? O neredeymiş?
O evdeymiş, ekipler onayladı.
Emin miymiş oradaki ekipler?
Evet başkomiserim, kadın çıkmamış evden. Hala evdeymiş. Bir şey yapalım mı? Sordurayım mı Oktay'ı?
Yok tamam, bir gelsin Ilgaz Savcı hele.
Allah'ım yarabbim ya.
Wow, ne kadar kocamanmış.
Çok büyük değil mi?
Ama ta burama kadar gelir ki su nasıl hocam ben içinde ayağım da yetmez.
Ama eğlenceli olan tarafı o zaten.
Ama korkuyorum ben.
Korkman çok normal bebeğim. Ben de ilk suya girdiğimde çok korkuyordum biliyor musun? Hem biraz korku iyidir. Daha dikkatli davranmanı sağlar. Şimdi bak suya gireceğiz. Sonra bir süre sonra alışacağız ve hop korkular uçup gidecek.
Tamam o zaman.
Tamam o zaman. Şimdi ben gireceğim. Sonra seni alacağım, tamam mı?
Önce sen sonra ben.
Şimdi önce ben gideyim. Hazır mısın? Gel bana aşkım. Bir, iki, üç. Nasılsın?
Çok güzel.
Güzel mi? Güzel mi? Yüz bakalım. Bravo! Evet.